Demokrasi dedikleri burjuvazinin oyunudur. K S P gerçek demokrasiyi savunuyor. Halkın her an yönetime katıldığı doğrudan demokrasiyi. Bilgisayar çağında her vatandaş referandum hakkına sahip olmalıdır. Burjuvazinin demokrasisi değil, halkın demokrasisi. K S P, anti-emperyalist birleşik cephe ile bu düzeni kuracak. Ekonomik adalet, toprakların ortak mülkiyeti, herkesin refahı için mücadele ediyoruz. Bu memleket bizim, biz yöneteceğiz. Kitlelerin gücüyle emperyalizme ve burjuvaziye karşı birleşelim. K S P ile omuz omuza halkın iktidarını yaratalım.